Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Tavuklu kabak sandal veya kabak karnıyarık da diyebiliriz aslında. Tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi 4 adet kabak kullanıyorum. Aslında 1-2 yemek kaşığı kadar da iç harç artmıştı. 5 kabak da kullanabilirmiştim. Sizler hani 4-5 adet orta boy kabak kullanabilirsiniz. Kabuklarını soydum. Tabii ki evvelinde yıkamıştım. Sonrasında orta göbek kısımlarını alıyorum. Çekirdekli olan kısımlarını. Mümkün olduğunca dip kısımlarını delmeden alabildiğimiz kadar içini temizleyelim. Tabii ki onları da değerlendiriyorum. Ben kabak köftesi vesaire yaparaktan değerlendiriyorum. Fazla yağ olmadan kesinlikle şöyle çok az üzerlerine gezdiriyorum ve fırça ile sürme işlemi yapıyorum. Isınmış olan fırına göndereceğim. Bu şekilde hazırladıktan sonra fırında kabaklar kızarırken iç harcını hazırlıyoruz. 200 gram civarında tavuk göğsü kullanıyorum. Zeytinyağı, sebze olarak kırmızı kapya biber, soğan, sarımsak, yeşil biber, domates. Onların da adet miktarlarını yazacağım. 2 yemek kaşığı kadar haşlanmış mısır ve baharatlarımız var. Tuz, kekik, karabiber, kimyon ve kırmızı toz biber ölçülerini de yazacağım ben. 1 yemek kaşığı civarı da tam böyle dolu olmadan da tereyağı kullanıyorum. Tavuk göğsünü normal kuşbaşı et doğrar gibi ama ondan daha küçük olacak şekilde doğruyoruz. Çünkü kabakların üzerine yerleştirme yapacağız. Bu yüzden çok aşırı derecede büyük büyük görünmesin. Hem de pişmesi daha kolay olsun. Tahmini böyle çeyrek çay bardağı diyebilirim sizlere. Zeytinyağı döküp tavuklarımı altı kısık vaziyette diğer sebzelerimi hazırlayana kadar kavrulmaya bırakıyorum. Kuru soğanlarımı doğruyorum. Ben birkaç adet küçük kuru soğan kullandım. Sizler bir orta boy kullanabilirsiniz. 3 orta boy civarı diş sarımsak kullandım. Sizler bir kocaman büyük diş veya iki büyük diş sarımsak kullanabilirsiniz. Sarımsak da kesinlikle koyun, çok lezzet veriyor. Doğramış olduğum soğan ve sarımsakları da tavuğun içerisine koyuyorum.
Karıştırıyorum tabii ki de. Kapağını da kapatıyorum. Yeşil biberleri doğruyorum. Tüm sebzelerimi çok büyük olmayacak şekilde doğruyorum. Çünkü dediğim gibi kabakların üzerine yerleştirme yapacağız. Bu yüzden çok böyle iri iri göze de kötü kötü hitap etmesin. Yeşil biberlerimi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Tavukların birbirine yapışanları varsa şöyle kaşığımla ayırmaya çalışıyorum. Ve fırından da gördüğünüz gibi kabaklarım gayet de güzel kızardılar. Biraz böyle düzleşme oluyor. Kendiliğinden ıslanıyor, yumuşuyor. Neden bu şekilde oluyor demeyin. İçine koyacağımız harç kesinlikle dışına, etrafına dökülmeyecek. Bundan da emin olabilirsiniz. Düzleşmiş olabilir, hiç sorun değil. Ve kırmızı kapya biberleri de mümkün olduğunca küçük olacak şekilde doğrayıp tavuklu karışımın içine atıyorum. Karıştırıyorum. Her seferinde kapağını kapatalım ki buharıyla ekstra su ilavesi etmeden güzelce pişsin. Ve domateslerimi de birkaç adet küçük domatesim vardı. Onların da kabuklarını soydum. Küçük küçük olacak şekilde doğradım. Gördüğünüz gibi karıştırdıktan sonra tereyağını ve baharatlarını ilave ediyorum. Her seferinde de karıştırıyorum ki özellikle baharatları bir yerde, özellikle tuz acı tat vermesin. Ve böyle bir tatlı kaşığına yakın, daha doğrusu çay kaşığı olarak kullandım. Çok pardon. Bir dolu tatlı, hala tatlı kaşığı diyorum. Çay kaşığı domates salçası ve bir dolu çay kaşığı biber salçası koyup karıştırdım. En son ocağı kapattıktan sonra 2 yemek kaşığı mısırları da ilave ediyorum. Mısır koymak zorunda değilsiniz ama güzel de bir tat veriyor. İç harcını hazırladık, kenara koyduk. Ve beşamel sos için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 dolu yemek kaşığı un koyup şöyle yakmadan kesinlikle krem rengi olacak şekilde bir iki defa çeviriyorum. Ocağın altını kısıyorum çünkü süt koyacağım ve bu aşamada ve ocağın da en küçük bölümünde yapıyorum bu arada. En küçük bölümünde de yapsam harlı yanıyorsa eğer bir anda topaklaşma olacaktır. Bu yüzden ocağın altını kıstım. Tamamıyla çözdürdükten sonra da ocağı normal ayarına getiriyorum. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber koyuyorum. Karıştırıyorum yine.
Kaynayana kadar karıştıralım ki topaklanma ve dibine tutup yanma olmasın. Koyulaştı gördüğünüz gibi, zaten kısa sürede de oluyor. Ve ocağı kapatıp ocaktan alıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcı kabaklarımın üzerine yerleştiriyorum. Dolu dolu da koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi iç harçlarını üzerlerine yerleştirdikten sonra beşamel sosları da şöyle ilk başta hepsine tam örtmeden döküyorum ki hani belki yetmeyebilir bazılarına. Sonra geriye kalan tüm beşamel sosu da her tarafına üstünü tamamıyla kaplayacak şekilde tavuklu kabak sandallarımın üzerine yerleştirdim. Gördüğünüz gibi ve rendelemiş olduğum kaşar peynirinde ben açıklamalara yazarım gramajlarını vesaire, hani ne kadar kullandığımı. Açıklamaları, malzemeler kısmını kesinlikle dikkate alın, okuyun. Ve gördüğünüz gibi de ondan da bol bol kaşar peynirinden de üzerlerine serpiştirdim. Ve kurutmuş olduğum maydanozumdan, hani elimde taze pek olmuyor. Çürüdüğü için bu yüzden kurutuyorum maydanozlarımı. Biraz böyle üzerlerine serpiştirdikten sonra ısınmış olan fırına zaten her aşaması pişmişti biliyorsunuz. Sadece üzerlerinin kaşarları bakın bu şekilde pişene kadar fırında bekletiyorum. Ve kızgın sıcaklığının geçtikten sonra da sizlere şöyle en son tabağıma alıp sunum yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli, doyurucu bir yemek. Malum Ramazan'dayız. İftar sofralarınızı süsleyecek, doyuracak lezzetli bir yemek veya misafirlerinize yapabilirsiniz. Gerçekten hem de şık bir yemek, özel bir yemek. Şöyle bir tanesini ortadan kesip sizlere iç kısmında göstermeye çalışıyorum artık. Kaşarlar tabii ki eridiği için tam da her katmanı görünmüyor. Her katmanda yumuşacık, misler gibi de pişmişti. Artık videomun da sonuna geldim. Bana destek için sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi sormak istedikleriniz de olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Sizden ricam, biliyorsunuz ki emek veriyoruz. Emeğe saygı için like atmadan çıkmayalım ve en önemlisi abone olalım. Görmesini istediğiniz kişilere de kanalımı tavsiye ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.